Bıttım sabunu nedir? Bıttım sabunu faydaları nelerdir ve ne işe yarar? Bıttım sabunu, sarı yeşil renkte olan geleneksel yöntemlerle üretilen bir sabun çeşididir. Bu videoda bıttım sabununun içeriğine, faydalarına, zararlarına ve etkisine dair detaylar ele alınmaktadır. Bıttım sabunu nedir? Bıttım sabunu, özellikle saç bakımında kullanılan doğal bir üründür. Genellikle bitkisel yağlardan üretilir ve saçın temizliği, nem dengesi ve parlaklığı için faydalıdır. Bıttım sabunu, kimyasal katkı maddeleri içermediği için saçın doğal yapısını korurken, kepeklenme ve saç derisi sorunlarını da hafifletebilir. Ayrıca, saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olabilir ve saç tellerini güçlendirebilir. Doğal yapısı sayesinde alerjik reaksiyon riski düşüktür. Saç bakımında tercih edilen bu sabun, çevre dostu ve sürdürülebilir bir seçenek olarak da öne çıkar. Bıttım sabunu neyden yapılır? Bıttım sabunu, genellikle yabani fıstık ve menengiçten elde edilen doğal bir sabundur. Bu bitkiler, özellikle Türkiye'nin güneydoğu bölgesinde yetişir. Bıttım ağacının meyvesi, zeytin benzeri bir yapıya sahiptir ve yağ içeriği oldukça yüksektir. Bu meyveler ezilir ve yağı çıkarılır. Bıttım yağı, saç ve cilt bakımında kullanılan değerli bir doğal yağdır. Bıttım sabunu yapımında bu yağ kullanılır. Bıttım sabunu neye iyi gelir? Bıttım sabunu, doğal içeriği sayesinde birçok cilt ve saç sorununa iyi gelir. İçeriğindeki bıttım yağı, cilt ve saç bakımında kullanılan değerli bir yağdır. Bıttım sabunu saç temizliğinde, cilt temizliğinde, cildi nemlendirmede, cilt rahatsızlıklarının belirtilerini hafifletmede ve cildi yatıştırmada kullanılır. Bıttım sabunu cilde faydaları nelerdir? Bıttım sabunu, cilde sağladığı bir dizi fayda ile popüler bir doğal üründür. Cilt sağlığına yönelik faydaları şunları içerir. Bıttım sabunu cildi derinlemesine temizler, gözenekleri açar ve kir, yağ ve toksinlerin giderilmesine yardımcı olur. Sabun, akne ve sivilceye eğilimli ciltler için etkili bir temizlik ürünüdür. Sivilce oluşumunu azaltabilir ve mevcut sivilcelerin iyileşmesine yardımcı olabilir. Ciltteki kaşıntı, tahriş veya kızarıklığı hafifletir ve cildi yatıştırır. Bıttım sabunu, cildi doğal bir şekilde nemlendirir ve kuruluğa karşı korur. İçerdiği yağlar cildin nem dengesini korur. Sabunun içeriğindeki antioksidanlar, cildi serbest radikallerin zararlarına karşı korur ve yaşlanma belirtilerini hafifletebilir. Ciltteki egzama, dermatit ve diğer hassas cilt rahatsızlıklarının belirtilerini hafifletmek için kullanılabilir. Bıttım sabunu, cilt sağlığını iyileştirmeye yönelik doğal ve etkili bir seçenek olabilir.
Cilt sorunları veya hassaslığı olanların, bıttım sabununu kullanmadan önce bir dermatolog veya uzmana danışmaları faydalı olabilir. Bıttım sabunu saça faydaları nelerdir? Bıttım sabunu, saç sağlığına bir dizi olumlu etki sağlayan doğal bir üründür. İşte bıttım sabununun saça faydaları. Bıttım sabunu, saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur. Saç köklerini güçlendirir ve saçın daha sağlam bir şekilde tutunmasını sağlar. Sabun, kepek oluşumunu önler ve mevcut kepek sorununu hafifletir. Saç derisini temizler ve dengeler. Bıttım sabunu, saç derisini derinlemesine temizler ve gözenekleri açar. Bu, sağlıklı saç uzamasını teşvik eder. Saç tellerini temizler ve doğal parlaklıklarını geri kazandırır. Saçın daha canlı ve sağlıklı görünmesini sağlar. Bıttım sabunu, saçın daha hızlı uzamasına yardımcı olabilir. Saç köklerini besler ve uyarır. Sabun, kimyasal katkı maddeleri içermez ve saçı doğal bir şekilde temizler. Saçın kimyasal ürünlere maruz kalmasını önler. Bıttım sabunu zararları nelerdir? Bıttım sabunu, birçok insan için cilt ve saç sağlığına faydalıdır, ancak bazı durumlarda dikkatli olunması gereken bazı potansiyel zararları da vardır. İşte bıttım sabununun olası zararları. Cilt hassasiyeti, kuruluk, kaşıntı ve tahriş, alerjik reaksiyonlar, gözde kızarıklık. Bıttım sabununu kullanmadan önce, cilt tipinizi ve hassasiyetinizi göz önünde bulundurmalı ve gerekirse bir dermatologdan veya uzmandan tavsiye alınmalıdır. Ayrıca, ürünü dikkatli bir şekilde kullanmalı ve herhangi bir olumsuz reaksiyon durumunda kullanımı bırakılmalıdır. Bıttım sabunu nasıl kullanılır? Bıttım sabununu doğru kullanmak, cilt ve saç sağlığını iyileştirmek için önemlidir. İşte bıttım sabununun nasıl kullanılacağına dair bazı önemli bilgiler. Bıttım sabununu kullanacağınız bölge, yüz ya da saç ılık suyla iyice ıslatılır. Bıttım sabunu elde köpürtülür ve bölgeye uygulanır. Masaj yaparak nüfuz etmesi sağlanır. Sabun, bölgede birkaç dakika bekletilir. Sabun, ılık suyla iyice durulanır. İşlem sonrasında nemlendirmek için saça saç kremi, yüze yüz kremi uygulanır. Uygulama esnasında sabunun gözle temas etmemesine özen gösterilmelidir. Bıttım sabunu hakkında sık sorulan sorular. Bıttım sabunu oldukça popüler bir kullanıma sahiptir. Bu bölümde bıttım sabunuyla ilgili sıkça sorulan soruların bazıları yanıtlanmaktadır. Bıttım sabunu sivilceye iyi gelir mi? Bıttım sabunu, sivilce tedavisinde doğal bir seçenek olarak düşünülebilir. Sivilceler genellikle ciltteki yağ ve bakteri birikiminden kaynaklanır. Bıttım sabununun içeriğindeki özel yağlar ve bileşenler, cildi temizlemeye, yağ dengesini düzenlemeye ve bakterilerle savaşmaya yardımcı olabilir.
Bıttım sabunu egzamaya iyi gelir mi? Bıttım sabunu, egzama gibi cilt sorunlarının hafifletilmesine yardımcı olabilir. Egzama, cildin kızarması, kaşıntı, kabarma ve kuruluk gibi belirtilerle kendini gösteren kronik bir cilt iltihaplanmasıdır. Bıttım sabununun içeriğinde bulunan doğal bileşenler, cildi sakinleştirmeye ve iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Sabunun kullanımı, etkili sonuçlar elde etmek için önemlidir. Egzama bölgesine sabunu hafifçe uygulamak, birkaç dakika beklemek ve ardından iyice durulamak gereklidir. Ancak, her cilt farklıdır ve bıttım sabunu bazı insanlar için cilt kuruluğuna neden olabilir. Bu nedenle, sabunu kullanmadan önce bir cilt uzmanına danışmak önemlidir. Bıttım sabunu saç çıkarır mı? Bıttım sabunu, saç sağlığını desteklemek amacıyla kullanılan geleneksel bir üründür, ancak saç çıkarma özellikleri ile ilgili kesin bilimsel kanıtlar sınırlıdır. Bıttım sabununun içeriği, özellikle zeytinyağı, çam terebentin yağı ve bıttım ağacının katranı gibi doğal bileşenler içerir. Bu bileşenler, saç derisini temizlemeye, kepek oluşumunu önlemeye ve saç tellerini güçlendirmeye yardımcı olabilir. Saç çıkarma süreci genellikle genetik faktörlere, yaşa ve cinsiyete bağlıdır. Bıttım sabunu, saç kaybını tamamen tersine çevirmek için bir çözüm sağlamaz. Saç sağlığını iyileştirmek ve saç tellerini desteklemek amacıyla kullanılabilir, ancak kesin sonuçlar kişiden kişiye değişebilir. Bıttım sabunu saç döker mi? Bıttım sabunu, saç dökülmesini önlemeye ve saç sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilen geleneksel bir doğal üründür. İçeriğindeki özel bileşenler, saç derisini temizler, kan dolaşımını artırır ve saç köklerini güçlendirir. Böylece saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olabilir. Saç dökülmesi birçok farklı nedene bağlı olarak ortaya çıkabilir. Genetik faktörler, hormonal değişiklikler, stres, sağlık sorunları ve beslenme alışkanlıkları gibi etkenler saç dökülmesini etkiler. Bıttım sabunu, bu faktörlerin bazılarına etki edebilirken, tüm saç dökülmesi sorunlarını çözmez. Bıttım sabunu kullanırken, düzenli kullanımın önemli olduğunu ve kişisel yanıtların farklılık gösterebileceğini unutmamak önemlidir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.